Ben Buket Uysal, Hitit Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Moleküler Biyoloji ve Genetik 4. sınıf öğrencisiyim. Fakültemizin sahip olduğu akademik kadro ve pratik ve teorik eğitimlerdeki bilgi birikimi okuduğunuz bölümle ilgili size yeterli desteği sağlayacağını belirtmeliyim. Eğitim hayatınızda yaşayacağınız sorunları hocalarımızla direkt birebir etkileşimle hızlıca çözüme kavuşturabileceksinizdir. Mezun olduktan sonra da iş hayatınızda edindiğiniz bu bilgi birikimini faydasını göreceksinizdir. Siz de bu ailenin bir üyesi olmak istiyorsanız Hitit Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesini seçebilirsiniz.